Çiko uyan oğlum uyan. Bugün bayram kalk. Kalk lan kalk. Misafirler geldi lan.
Ne yapacak bir şey yok ya.
Çiko. Çiko. Çiko kalk Çiko. Çiko uyan Çiko. Oğlum kalk bayram lan. Ya git elbisen giy de kalk hadi lan.
İyi işte Mehmet'le de görüştük yine.
Kalk lan.
Dedi.
Hadi bugün bayram kalk kalk. Uyan lan. Kavat.
Ya oğlu falan varsa gitsin orada karşılasın dedi.
Çiko. Kalk lan kalk.
Yani öyle yapar çünkü sen bir arabayla gidip
Kalk. Kalk hadi kalk bayram bugün kalk. Kalk. Şş. Sana diyorum kalk. Oğlum kalk lan.
Geçsen orada yol çekilmez.
Kalksana lan. Şş. Çiko. Çiko.
Nereden da uçakla gelecek?
Lan şunu uyandırın lan.
Bilmiyorum, bu da olabilir.
Pardon. Mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar hanımefendi. Pardon. Kalk lan kalk lan bayram lan kalk oğlum. Git üstüyü giy lan. Lan sen niye giyiyorsun lan?
İyi bayramlar diyor. Bayramımız mübarek olsun diyor.
Kalk hadi uyan kalk. Hadi herkes seni bekliyor hadi. Kedi şunları uyandır lan.
Aynen. Hadi git toparla gel.
Kalk la, la ne uyudun lan.